Şimdi bakın, bu ayet-i kerimede Allah azze ve celle bize bir şey anlatıyor. Diyor ki peygambere ve peygamberden önce indirilenlere iman ettiğini zanneden bir grup insan var. Onlar iman ettiklerini düşünüyorlar ama Allah onların iman etmediğini kabul ediyor. Sebep ne? Çünkü onlar tağuta muhakeme olmak istiyorlar diyor Allah azze ve celle. Biz anlıyoruz ki Allah'ın ve Resulünün şeriatının dışında bir şeriatla insanların arasında hükmeden, ister hevasından, ister örfünden, ister işte koymuş olduğu yasalardan insanlara hükmedenler, bunlar insanların kendilerine muhakeme oldukları tağutlardır. Peki soru, Allah niçin kendi indirdiğiyle indirmediğiyle insanlar arasında hükmedenlere tağut demiştir? Örnek, sizden birinin evine gelsem ben, geçsem içeriye otursam, ondan sonra sen de burada oturuyorsun, senin hanımına seslensem, desem ki bize yemek getir. Ondan sonra yemek getirdi kadın diyelim, ikram etti. Bunu kaldır ben kahve istiyorum desem. Sonra çocuğunu çağırsam, iki tane tokat atsam çocuğuna. Sen niye desem bu kıyafeti giydin, git bunu çıkar, şu kıyafeti giy. Bu hadsizlik midir? Senin mülkünde sana rağmen söz söylemeye kalkarsan, bunun hadsizlik olduğunu bilmek için, haddi aşmak olduğunu bilmek için din bilmeye gerek yok. Akıl varsa, deyus da değilse bir adam bu kadarını bilmesi zaten kafidir. Nasıl bir insan birinin evinde ona rağmen konuştuğunda haddi aşmış oluyor? Şu Allah'ın mülkünde Allah'a rağmen konuşanlar, Allah'a rağmen kanun yapanlar, insanlar kendilerine geldiklerinde bizim bir sıkıntımız, bir sorunumuz var dediklerinde bizim bir yasamız var, sizin aranızda onunla hükmedelim diyen hadsizler, bunlar da hadlerini aştıklarından dolayı Allah'a karşı bunlar birer tağuturlar. Çünkü Allah'ın en ayırıcı ve belirgin sıfatı kullarının arasında hükmeden el-hakem olmasıdır Allah azze ve celle'nin. Burasını anladık, öyle değil mi? Mücahid, İbn Abbas'ın öğrencilerinden Mücahid İbn Cebr, tağut nedir anlatırken diyor ki tağut insan suretindeki şeytanlardır. İnsanların işlerini ellerinde bulundurur ve insanlar onlara muhakeme olurlar. İnsanların işlerini ellerinde bulundurur, yani yöneticidirler. Toplumları sevk ve idare ederler. İnsanlar onlara muhakeme olur. Yani bir dertleri, bir sıkıntıları olduğunda Allah'ın şeriatına değil, onlara başvurur, onların şeriatına giderler. Bununla beraber, yani bununla belki çok ilintili olmasa da buna yakın olan İbn Abbas'ın bir tağut tanımı var. Biliyorsunuz Ali İmran suresi 51. ayet-i kerime. Bu ayet-i kerime gelecek. Allah azze ve celle bize orada bir olay anlatıyor. Yani Mekkeli müşrikler Yahudilerin yanına gidiyorlar. Yahudilere diyorlar ki siz kitap ehli insanlarsınız.
Bir söyleyin bakalım. Biz mi daha hayırlıyız yoksa Muhammed mi daha hayırlıdır? Siz bunu bilirsiniz. Şimdi Müslümanlar yargılandıkları zaman mahkeme Diyanet'ten rapor istiyor ya. Aynı şey yani mahkeme Diyanet'e yazıyor. Siz diyor dini bilirsiniz. Söyleyin bakalım bunlar mı doğru yol üzeredir bizim için yoksa biz mi doğru yol üzeredir? En son kardeşler broşür dağıtmışlardı ya. Bursa'daki bir tane vaize sormuş mahkeme. Bu demiş broşürü bir okudunuz. Baktınız hani bunlar mı doğru yolda yoksa biz mi doğru yolda? Aynı mesele yani. Orada Allah azze ve celle ayet-i kerimede diyor ki: "Elem tera ilellezine utu nasiben minel kitabi yu'minun bil cibti ve't-tağuti ve yekulun lillezine keferu haula'i ehda minellezine amenu sebila." Sen kendilerine kitaptan pay verilenleri görmedin mi? Yani okumuşlar, Tevrat'ı, Kur'an'ı okumuşlar. Bir şeyler de biliyorlar az çok. Ama onlar Allah'a değil, cipte ve tağuta iman ediyorlar. Ve onlar kafirler için diyorlar ki bunlar müminlerden daha doğru yol üzeredirler diyorlar. Peki bu cipte ve tağuta iman etmek nedir? Bunu İbn Abbas'a sormuşlar. Cipt nedir demişler, tağut nedir? Çünkü Kur'an'ın indiği zaman ciptin ne olduğunu insanlar da çok bilmiyorlar. Yani cipt genelde Araplar değersiz şey diye biliyorlar cipti. Ama Kur'an'ın ne kastettiğini bilmiyorlar. İbn Abbas'a gidiyorlar. Cipt nedir, tağut nedir ey İbn Abbas? İbn Abbas diyor ki cipt insanların tapındıkları putlardır. Tağut ise bu putların önünde duran, putlara tercümanlık yapan, İmam Taberi bunu tercüman diye veriyor. Putlara tercümanlık yapan ve insanları saptırmak için putlar adına yalan söyleyen varlıklardır. Yani topluma sahte ilahlar uyduranlar, o sahte ilahlar adına topluma sahte ilahların beklentilerini de anlatan adamlardır aynı zamanda. Bunlar da genelde kimler oluyorlar? Yöneticiler oluyorlar. Yani genel itibariyle ya siyasi yöneticiler oluyorlar ya da dini yöneticiler oluyorlar. Toplumu dinen yöneten, din konusunda toplumu sevk ve idare eden insanlar oluyorlar. Hatırlarsanız ta tevhid müdafası derslerini yaparken bununla ilgili bir örnek de söyledim. Bunun niye böyle olduğunu söylemiştik. Demiştik ki çünkü yani her insan tapındığı ilahın kendisinden az çok ne istediğini bilmek ister. Doğru mu? Şimdi sen bir şeye inanıyorsun, faydasını umuyorsun, zararından korkuyorsun. Hakkındır ki senin ilahın neden razı olur, neye öfkelenir bunu bilesin. Şimdi ortada bir ilah olmadığı için hakikaten konuşacak sana, meramını anlatacak. Yani misal adam Fatih Camisi'nin bahçesindeki kabirlere tapınıyor örneğin. Hadi git konuş, sana ne anlatacak oradaki kabirler? Yani ey dua ettiğim, faydasını umduğum, zararından kaçındığım de. Veya git parlamentonun duvarlarının karşısında dur. De ki ey uğruna yaşadığım, 15 Temmuz'da sokaklara dökülüp canımı ortaya koyduğum benim işte demokrasim, benim canım ilahım, benim güzel ilahım.
Benden ne istiyorsun? Ne yapmamı bekliyorsun desen, ne demokrasi dile gelip konuşabilecek bir şey, ne de kabirler dile gelip konuşabilecek bir şey. Veya işte insanlara aldattıkları, çizdikleri bu uyduruk sınırlar ve bu tellerin arasındaki toprağa vatan deyip insanları bunlar için yaşatıp bunlar için öldürenler. Git çık Ağrı Dağı'nın tepesine, bağır bakalım. Ey iki tel arasında uğruna yaşadığım, öldüğüm vatanım. Ne istiyorsun benden? Ne yapayım de. Dile mi gelip konuşacak seninle? Hayır. Kimse dini yönetimi elinde bulunduran mecbur ona gideceksin. Bizim bu ilah bizden ne talep ediyor diyeceksin. Kimse siyasi idareyi elinde bulunduran ilah ona gideceksin. Bizim bu ilahlarımız bizden ne talep ediyor diyeceksin. Onun için İbn Abbas, tağut insanların tapındığı cansız varlıklardır, putlardır. Estağfurullah. Cibt bunlardır. Tağut kimdir? Bunlar adına tercümanlık yapan, topluma din satan liderlerdir. İster siyasi lider olsun, ister dini lider olsun fark etmez demiştir. Bir de